Mezar taşları. Bir gün belediyeye ait işletmenin önünden geçiyordum. Kamyonlarıyla mezar kalıpları sevk ediliyordu. Betondan yapılmış bu kalıplar Karşıyaka mezarlığına yerleşecek ve sahiplerini bekleyecek. Ertesi gün oraya girecek olan o kimseler şu anda hayattalar. Şehirde insanların arasında gezmekte, çarşı pazar dolaşmakta, gülmekte, eğlenmekte ve bir gün sonra oraya gireceğinden, mezarlarının kazılmış olmasından habersiz olarak yaşamaktalar. Kefeni hazırlandı, mezarı kazıldı. Fakat o gülüyor, kahkaha atıyor. 15 yıl sonra emekli olacağının hesabını yapıyor. Bunların içinde tul-i emeli en az olan bile belki 5-6 yıl sonrasını düşünüyor. Şu anda kazılmış olan ve yarın sahibini barındıracak olan en az 20 mezar var. Bu 20 kişi bugün hayattalar ve yarınki geceyi hangi konakta geçireceklerini tahmin bile edemezler. Şehrin değişik yerlerinde yaşayan bu 20 adam toplanıp orada bir araya getirilecek ve yan yana dizilecekler. Bu 20 kişiden hiçbiri bunun farkında değil. Önümüzdeki günlerden bir gün biz de o 20 kişilik gruplardan birinde olacağız. Bu gelecekten ve bu gerçekten hiç kimse kaçamayacak ve bunun istisnası da yok. Dünyadaki 6 milyar insan 20'li, 30'lu, 40'lı gruplar halinde değişik mezarlara dizilecekler. Ve bu 6 milyarın hepsi bu şekilde bitecek.